Bir lenf bezi kanseri olan lenfomanın tanısı nasıl konur? Lenfomanın tanısı aslında patolojiktir. Eğer hasta lenf bezi büyümesiyle karşımıza gelmişse yapılacak şey tanının konması için biyopsidir. Ama burada en önemli soru, her lenf bezi çıkarılmalı mıdır? Normalde lenf bezleri vücudumuzun hemen her yerinde ve en çok da palpe edilen yerler olarak söyleyecek olursak boyun, koltuk altı ve kasıklarda gözükür. 1 santimetreye kadar normaldir. Ama mesela boyundaki bir lenf nodunun 2,5 santimin üzerinde olması, birden fazla olması, birbirine yapışık olması, bir aydan daha uzun süredir büyüyerek devam etmesi ya da başka bir hekime gittiğinde o hekim tarafından verilen antibiyotiğe rağmen küçülme olmaması bizi uyarır. Çeşitli kan testleri yapılır, kan sayımı başta olmak üzere. Gerekirse bir ultrason istenir, lenf nodlarının yapısına bakılır. Bununla alakalı hala şüphe devam ediyorsa o zaman biyopsi yapılır. Buradaki en önemli nokta lenf bezi biyopsisinde insizyonel biyopsi yani iğne biyopsisi kullanılmaz. Eksizyonel biyopsi yani lenf nodunun tamamının çıkartılması gerekir. Lenfomanın çünkü birden çok alt tipi vardır. Bu alt tipinin net belirlenebilmesi için patologlar genelde lenf nodunun tamamının çıkartılmasını isterler. Altın standart lenfoma tanısında biyopsidir.